Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizinle birlikte bir dükkan yapıyoruz ama ne olduğunu söylemeyeceğim çünkü daha ben de ne olduğuna karar veremedim. Yorumlara yazın, burayı ne yapayım? İşte en sevdiğimiz mesleği de, en sevdiğiniz mesleği de yazmayı unutmayın. Neyse dükkanımızı yapalım. Yani bu boya göre bir şey seçin. Ama yani sizin kararınız. Ben sadece söylüyorum. Bu arada arkadaşlar videoları kesinlikle para için yapmıyorum. Tamamen orijinal full. Sizin için yapıyorum. Her şey sizin için. Evet, evet. Ama abone... Eh. Evet. Yorumlarınıza bakacağım. En beğendiğim yorumu yap, en beğendiğim yorumu, yani yapabileceğim bir yorum olursa onu onu yapacağım. Ve seçtiğim mesleği yazanı ismini yazsın. Onun eh. Ve seçeceğim diyor ve seçeceğim mesleği söyleyemedim. Seçeceğim mesleğin, yine yapacağım mesleğin
Abi.
Neyse. Yorumlara yazın ben burayı ne yapayım diye yani yaz. Buraya yani bir şey yapacak. Evet arkadaşlar. Kesinlikle yazın. Ne yapayım burayı? Bu arada video be video abone olan ve beğenenlerin ismini okuyacağım. Daha önce demiştim zaten bunu. Şimdi de diyeyim. Yani ismini okumasını isteyen gelsin, abone olsun, yoruma da yazsın.
Böyle arkadaşlar bir, bir türlü abone olmuyorsunuz. Neden abone olmuyorsunuz ya? Arkadaşlar acaba istiyorum. Şey mi çeksem ya? Gerçek hayat videosu mu çeksem acaba ya da Brawl Stars? Evet. Yazın. Vlog mu çekeyim yoksa bir oyun mu çekeyim? Eğer oyun çek diyorsanız yorumlar, eğer oyun çekmemi istiyorsanız yorumlara istediğiniz oyunu yazın. Eğer gerçek hayat çekmemi istiyorsanız şöyle böyle yani ne yap, şöyle böyle challenge yani. Challenge derler ya böyle videolara, o yüzden yani nasıl bir video, nasıl bir gerçek hayat videosu istiyorsanız şu, mesela dövüş mesela dövüş videosu istiyorsanız dövüş challenge. Yani öyle yazın. Neyse anlayan anladı. Biz şimdi büyülenelim. Büyüleyici. <laughs> Nasıl espri ama. Büyü, büyüleyici. Ee, neyse. Halı sahamız vardı burada. Buraya gerçekten ne yapacağımı hala karar veremedim. Buraya kasap yapmayacağım da yani. Acaba yatakçı mı yapsam arkadaşlar? Yok yok olmaz. Tek bir yatak var. Buldum arkadaşlar, çiçekçi yapacağım, çiçekçi. Artık yorumlara yazmanıza gerek kalmadı. Çiçekçi yapacağım. Şimdi kahverengi yünümüzü alalım. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Şimdi bir çiçek koyalım buraya. En kolayından bir çiçek yapacağım valla.
Evet arkadaşlar. Çiğ parçasını yapıyorum. En zor kısmı burası. Bence böyle güzel gözüküyor ya. Şimdi buradan bir çiçek yapsam. He, buldum buldum, papatya yapayım ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın. Oruç olan, oruç musunuz değil misiniz? Oruç olan arkadaşlarımızın orucunu Allah kabul etsin diyorum. Ve çiçeğimizi yapmaya devam ediyorum derken güzel gözüküyor mu? Evet. Gözüküyor. Evet. Şimdi dolduruyorum. Şuradan bir bakalım. Valla efsane durdu bence. Nasıl birisi? Lan! Ne oldu? Abi ben Çeriz. Kendi sonunu getirdi. He. Kendi sonunu getirdi. Adam atlayarak kendi sonunu getirdi de. Bu arada Ahmet Üçtaş. Heh. Bu arada Ahmet Üçtaş'ı TikTok'tan takip edeniniz var mı? Eğer varsa, yani takipçisi varsa ya da bilen arkadaşı falan şu anda bir videosu videoyu izliyorsa yazsın. Çünkü o benim kuzenim. Hı hı. Neyse. Evet, şimdi çiçeğimizin içini yapıyorum. Ama ilk önce Saksımızı alalım. Buna saksıyı alamadım. Neden alsam? Şu şu bakın çok güzel. Bu arada en sevdiğiniz çiçeği yorumlara yazmayı unutmayın. Evet. Artık çiçek sitede çalışacağım arkadaşlar. İşte bu. Şu anda ezan okunuyor bu arada. Neyse. Hı. Şöyle çiçekleri koyacağız arkadaşlar. Çiçek koyma yerlerini yapalım. Oruç olan, oruç olan arkadaşlarımıza Allah sabır versin. Ben de oruç tutuyorum bu arada. İşte bu. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup beğen, bir beğenenlerin kanalına abone olup videosunu beğeni, videolarını beğeneceğim. Evet. Tabii dükkan böyle küçük oldu. Yok ya. Güzel bence. Neyse. Zaten türlü türlü çiçeğimiz var. Burası var. Şimdi şundan alalım, şundan alalım. Evet arkadaşlar. Ben hemen kıracağım ya arkadaşlar. Çok kötü durdu. Hoşçakalın.
Çiçekçi açmasaydım mıydım acaba? Neyse. Şundan koyalım. Bundan koyalım. Bundan koyalım. Bundan koyalım. Bundan koyalım. Bundan koyalım. Evet arkadaşlar, çiçekçi acaba yapmasa mıydım ya? Çiçekçi çok yani güzel bir iş gibi değil ama neyse. Hmm. Şimdi buna kadarlık bir, iki, e o zaman buraya olması lazım. Demek saksıya ekilmiyormuş. Anladım. Demek saksıya ekilmiyormuş bu. Bu çiçek. Belki bu ekiliyordur.
Aha! Sen de almışsın.
Hmm, yok, bu da olmuyor. Neyse o zaman biz de ekilen çiçeklerden koyarız işte bu.
Geliyorum abi.
Hmm, şimdi güzel çiçek arıyorum. Acaba ağaç bunu ekiliyor mudur ya? Aa, ekiliyormuş lan. Uy. O zaman artık fidan da satıyorum.
Aynı seninki gibi.
O zaman artık fidan da satıyorum arkadaşlar. Fidan.
Araba aldım kendime bir tane.
Fidan acaba burada büyür mü? İnşallah büyümez yoksa.
Büyürse evimizi yıkar.
Ev mi bu? Dükkan.
Hmm. Hı hı.
Bu nasıl ev ya? Yorumlara deli Elif yazın.
Acaba bunu şimdi...
Yorumlara çok zeki Mustafa yazın.
Evet, çok zekiyim ben ya.
<laughs>
Acaba bunu bu... Evet, büyütemiyoruz da işte bu. İyi ki büyütemiyoruz. Yaşasın ben. Büyütemiyorum. Resmen büyütemiyorum diye seviniyorum. Neyse. <laughs> Hmm. Acaba şunlar... Yok, bunlar ekilmez. Nasıl ekilsin bunlar? Başka bir şey ekilmez mi ya? Yok, ekilmezmiş. Çok fazla yaptım. Buldum. Diğer çiçeklerden biraz daha, bir tane de, biraz daha koyacağım. Bakın bu çiçekler tam gelinlik. Ee, kız istemeli. Bunlarla kız istemeye gelirseniz kesin verirler.
E, pastacıya gidiyorum.
Heh. Burada pastacı Meryem'in dükkanı.
Sallanıyorum beşikte. Hii, beşik gibi sallanıyorum. Artık evime böyle yapacağım. Beşik gibi aynı. Baksana sallanıyor. Abi bak sallanıyorum. Beşikte sallanıyorum.
Biz şimdi güle güle.